Muratcan, Ayla, Mert ve Çağatay. Bakın MasterChef'te bu hafta hangi isim elenerek ailesinin yanına döndü? Türkiye'yi şok eden o erken veda. Ceketleri giyemeden maalesef veda eden isim bakın hangisi olmuş. Yaptığı ufak bir hata MasterChef kariyerinin sonuna getirdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangisi elenmeyi hak etmişti? Sen kimin gitmesini istiyordun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'in son düzlüğüne geldikçe artık gerçekten olayın rengi ufak ufak değişmeye başladı. Bazı yarışmacılar tam yol gazı açarken bazıları ise bu tempoya ayak uyduramayarak maalesef ki oldukça zorlanıyorlar. Bu hafta bunu iliklerimize kadar hissettik. Mesela takımdaki herkes çok yorulmuşken Sezer'in üst üste bireysel dokunulmazlıklar alarak kendini kurtarması bazı MasterChef severlerin aklında soru işareti bıraktı. Çünkü Sezer pizza oyununda tabak çıkartamadı. Tatlı oyununda da tostun yanına meyve koyup getirince şefler dalga geçti. Lakin bireysel dokunulmazlık oyunlarında aslan kesilip herkesi potaya gönderdi. Arkadaşım sence Sezer gerçekten takımını sabote etmiş olabilir mi? Bilerek tabak vermiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve bu hafta maalesef ki MasterChef'in bu sezonunun en şok edici vedası yaşandı. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu dörtlüden elenerek ailesinin yanına dönen ve MasterChef hayalleri biten yarışmacı maalesef ki Muratcan oldu. Arkadaşım sence Muratcan elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.